Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde yine matbu metin okumaya devam edeceğiz. Yavaş yavaş tarihsel metinlere geçeceğiz ama önce biraz daha basit sade matbu metinlerden sonra basit sade tarihsel metinlere geçeceğiz. Tabii öncelikle kanalımıza lütfen abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi, aklınıza gelen soruları mutlaka sormayı unutmayın diyerek dersimize başlıyorum arkadaşlar. Bir insana yakışan, bir insana yakışan, her zaman söylüyorum, matbu bazı metinlerde böyle 3 nokta görürseniz kefin üzerinde bunun ne olarak okunması gerektiğini, böyle 3 nokta keşide görürseniz bunun G ya da yumuşak G şeklinde okunması gerektiğini bilin. Ama mesela şurada güzel yazıyor. Burada da aynı keşide olması lazım ama bazen koymuyorlar. O yüzden lütfen bu 3 noktalara ve keşidelere de aldanmayalım diyerek başlayalım. Bir insana yakışan en güzel iki tane Y var. Birincisi i anlamındaki Y, ikincisi normal Y. Giysi. Bir insana yakışan en güzel giysi edeptir. Edep. Ne kadar güzel söylemiş. Muhteşem. Manasız, manasız sözden horoz ya da horuz. Arkadaşlar horoz böyle yazılır. Z ile değil, horus şeklinde ya da horoz şeklinde. Manasız sözden horoz sesi daha güzel gelir. Hiç olmazsa o manasını bilmese de öteceği zamanı bilir. Muhteşem. Manasız sözden horoz sesi daha güzel gelir. Hiç olmazsa o, yani horoz manasını bilmese de öteceği zamanı bilir. Bakın elifin üstüne hemzeyi koymuşlar. Bunun yanına da vav koyduğunda öteceği diye okuyoruz. Bunlara dikkat ediyoruz arkadaşlar. Yine güzel bir söz. Zalimin zulmü, zalimin zulmü kendisini helaka, <coughs> özür dilerim, sevk eder. Zalimin zulmü kendisini helaka sevk eder. Hemen diğer söze geçelim. Arkadaşlar bu söz Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerine ait sözler eserinin başında bulunan birinci sözdeki söz. Bismillah ne büyük tükenmez bir kuvvet. Bismillah ne büyük tükenmez bir kuvvet, ne çok bitmez bir bereket olduğunu anlamak. Bu kadar arkadaşlar.
Rabbim kazalardan, belalardan muhafaza eylesin. Bak, ibret. Arkadaşlar Arapça olduğu için bunun ibret ı şeklinde okunduğunu bilmemiz gerekiyor. Hocam burada y yok, bu niye böyle okunuyor demeyin. Çünkü Arapça olduğu için. Bak, ibret al. Yere düşen yaprağa o da eskiden yukarıdan bakardı toprağa. Şimdi bunu şiir şeklinde okursak, bak ibret al yere düşen yaprağa, o da eskiden yukarıdan bakardı toprağa. Muhteşem bir söz. Arkadaşlar şurada elif harfi var. O tam gözükmüyor. Nasıl okuruz bunu? Eskimez yazı. Neymiş? Eskimez yazı. Burada talik bir yazı. Gözünüz korkmasın. Yani sadece göz aşinalığı olsun diye koydum bunu. Nasıl okuyacağız? Osmanlıca. İyi bakın lütfen. Biraz bekliyorum. Osmanlıca. Ne burada? Osman, L burada. L, L derken Y burada. Osmanlıca. Evet, muhteşem. Yine bakın. Osmanlı, Osmanlıca okuyorum, okuyorum ve yazıyorum. Osmanlıca okuyorum ve yazıyorum. İstiklal Marşı. İstiklal Marşı. Şurası tabii Osmanlı Arapça kelime olduğu için istifal kalıbında bunun böyle okunması gerektiğini bileceğiz. İstiklal Marşı. Bu da arkadaşlar üzerine koymuşlar gördüğünüz gibi. Bu da buradan tezyaz.net'ten alınmış sanırım. Her ziyan bir öğüttür. Muhteşem. Sen gelince, bakın kefi G diye okuyoruz. Sen gelince hatıra, bilsen neler gelir. Bakın kefi N diye okuduk. Sen gelince hatıra, bilsen neler gelir dedik ve bu şekilde arkadaşlar bir dersimizin daha sonuna geldik. Lütfen kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.